Arkadaşlar çok güzel bir oyunumuz var.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi Enes topları atacak.
Evet.
Fatih Selim de onları kaleye atmaya çalışacak. Burada bir kalemiz var.
Ama sadece sarı renkler.
Sarı renklere. Evet Enes başla.
Evet. Atıyorum.
Onları geç. Hızlı hızlı. Hızlı hızlı Enes. Evet.
Sarı renkleri atma, atmazsın.
Aa, kaleye girmedi. Sarıları. <laughs> Bir.
Vay.
Oo, iki. Aferin be. Bütün sarılar kaleye. <laughs> Kaçırdık. Ay.
Oy bana geldi.
O nereye gitti öyle?
Evet hadi.
Bravo, bravo.
Hadi Fatih Selim güzel gidiyor.
Bravo Fatih Selim. <gasps> Aferin be.
Vay.
Aferin. Oh. Ya kaçtı. Enes, Enes,
Hangisi hangisi hangisi?
Enes
Hangisi?
Enes.
abi.
Vay.
Bravo. Kaç tane?
Bakalım kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5 ve 6.
Altı tane. Tam altı tane.
6 tane çok güzel.
Şimdi kim oynasın biliyor musun? Şimdi de Fatih Selim atsın.
Enes abi.
Enes abi kaleye gol atsın.
Evet.
Sen de başka renkleri seç istersen Enes abisi.
Tamam. Ben de yeşil olanları atayım. Yeşili severim.
Heh, sepete toplayın bütün topları.
Fatih Selim hadi hemen sen de gel toplayayım.
Çabuk toplayın. Toplayın.
Fatih Selim sen de topla hadi.
Fatih Selim gel. Vaktimiz yok.
Acele etme.
Koş. Ay top kaçıyor.
Sen de topla.
Top kaçıyor. Şunları da ben size yardım edeyim. Buradakileri de vereyim.
Hepimiz topluyorum.
Evet hepimiz topluyoruz topları. Al bakalım.
Ben, ben de bence böyle topluyorum.
Şimdi çok az kaldı. Bunları da toplayalım. Hayır Fatih Selim öyle olmaz.
Niye?
İmkanı yok.
Fatih Selim olmaz hadi.
Şimdi onları da al. Enes hangileri atacaksın? Karar verdin mi?
Yeşil. Evet yeşil.
Yeşil topları kaleye atacakmış. Hadi gel.
Şurada da var.
Al onu o zaman teyzeciğim koş. Hıh, topladık odamızı. Şimdi Fatih Selim tek tek atacak onları.
Tamam al onu da.
Enes'te sıra. Hadi otur oraya.
Hadi bakalım ben sadece yeşilleri atacağım.
Evet. Tarararam.
Hadi Fatih Selim atmaya başla.
Başlıyoruz. 1, 2, 3 başla. Daha fazla at.
Hadi hızlı hızlı eline geldiği anda.
Daha hızlı at. Hızlı at. Hiç bekleme. Hiç bekleme.
Ben attım.
Evet. Bravo. Evet.
Bunu da tamam. Hadi hemen at.
Sen hiç beklemeden at Fatih Selim. Hiç beklemeden at.
Hadi. Evet bu da tamam.
Hiç beklemeden <laughs> bütün yeşilleri atıyor.
Ama eyvah dışarı gitti. Yeşilleri seçme seçme. Her rengi at her rengi.
Bütün renkleri atman lazım. At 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 at. Taramalı tüfek gibi at. Taramalı tüfek gibi.
Ama öyle olmaz. Yeşiller bitti zaten benim için kalmadı.
Bir şey söyleyeceğim. Sepeti devir. Devir sepeti. At.
Benim yok.
Fırlat.
Oo.
Yeşiller zaten çok azmış meğer.
Aynen bu kadar yeşil varmış zaten.
Zaten altı taneymiş.
Aynen.
Oo, çok eğlenceli bir oyundu.
Evet güzel.
Hoşçakalın arkadaşlar. Bay
Bay
Bye
bay.
bay.
bye.